Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak e, yürütmekte olduğumuz organik tarım projesi kapsamında başlatmış olduğumuz eğitim çalışmaları, eğitim e, düzenlemeleri kapsamında hepimiz burada toplanmış bulunuyoruz. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
Bu iki üründe tabi badem ve ceviz gibi diğer azınlıkta olan ürünler de var. Bunlar da aynı şekilde organik tarıma başlatmış durumdayız. Ülkemiz için çok önemli bir tarım kuruluş var. Bu kırk kuruluş organik tarım, iyi tarıma ve bu düzenlemeler iyileştirici bir noktaya gelmiştir. Tahmin ediyorum önümüzdeki aylarda da bu organik tarıma verilen destekler açıklanacaktır. Devlet olarak, başta devlet olarak bunun önem verilmesi lazım. Ondan sonra da halkımız da bu bilince erişerek, bu bilinci geliştirerek bunun ülkemizde yaygınlaştırılması yönünde vatandaş olarak, bireysel olarak her türlü gayreti sarf etmemiz lazım. Gerçekten organik tarıma önem verdiği gibi çiftçilerimizin de yanında yer alıyor. Bu organik tarımı arkadaşlar geliştirmemiz lazım. O yıl itibariyle belki randıman alabiliyorsunuz. Pozitif, müsbet bir şekilde gösterirdi. E şimdi durmadan hayvan gübresini atıyoruz. Onun yanı sıra bir de kimyasal gübre atıyoruz.
Şimdi o organik gübreleri atarken biz esasında toprağın yapısını düzenleyip
Buçuk orandaki uygulamalarımız yeterli gelir. Yaprağı hasat bitti, şeyler bitti, yaprak dökümü başlıyor. Yaprak dökümü çoğunluğu başladığı zamanki süreçte, yani kış girmeden girdikten sonra veya yaprak dökümü tamamlandıktan sonraki yapacak olduğumuz uygulamalarda bu oranı yüzde iki, iki buçuğa çıkarabiliyoruz.
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her projemizde öncelik hedefimiz insanlar ve canlılar. Bu noktada e, organik tarımın ana hedefine odaklanarak e, böyle bir proje geliştirdik. üç yıldır yapıyoruz bu projeyi. Bu sene dördüncüsünü yapıyoruz. E, nerede yapıyoruz? Silifke ilçemiz, Gündüzler Mahallemiz yoğunlukta zaten e, şu anda bulunduğumuz mahalle. Yoğunlukta organik tarım üretimine e, geçiş dönemleri ve organik sertifikasını aldılar bir kısım üreticilerimizde. Organik tarıma geçiş e, direkt hani kayıt olunca organik tarım ürünü üretiyoruz diyemiyorsunuz. Mutlaka bir geçiş aşamaları var. Bu noktada biz destek veriyoruz. E, tüm e, aşamalarda analizleri yapılıyor. Üreticilerimize sürekli bilgilendirme e, toplantıları yapıyoruz. Hep birlikte organiğe doğru yürüyoruz birlikte.
Ama organik tarım biliyorsunuz çok önemli bir konu. Türkiye genelinde, Avrupa yüzde otuz beş oranda artık organik tarım yapıyor.
Biz daha yüzde birlerde, yüzde ikilerde emekliyoruz. Türkiye'de bunun gelişmesi için bu yerel yönetimler bence çok önemli. Yani Mersin Belediyesi'nin, belediye başkanlığı Vahap Bey'in yapmış olduğu bu e, seçenek çok önemli. Bu dördüncü yılımız Mersin'de bu proje devam ediyor. Ee, İnşallah yine de daha kapsamlı bir şekilde devam edecek.
Gündüzler Mahallesi'nde üzüm üretiyoruz. Gündüzlerin üzümü artık dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Önce Büyükşehir Belediye Başkanım Vahap Seçer'e çok teşekkür ederim. Köylüm ve mahallem adına. Eskiden yol sıkıntımız vardı. Yollarımız yapıldı. Büyükşehir bize bu organik tarımda daha iyi bize bir e, kolaylıklar tanıdı. Ama bunlar da e, mahallemin insanlarına duyurunca daha onlar da bir çiftçiliğe ağırlık vermeye başladı.
Biz, ben doğduğum günden beri mesela yaşım altmışa geliyor. Hep ömrüm böyle bağcılıkla, üzüm, işte köyümüzün ürünlerini de şey yapıyoruz. Budamasını, ilaçlarını, kazmasını.
Bir üretim süreci var.
Görmeniz lazım, yaşamanız lazım. Mesela Türkiye'mizde tanıtmamız lazım. Çok önemli.
Aynı zamanda.
Gelinsin köyümüze Gündüzler Mahallemiz olarak, Silifke'mizin Gündüzler Mahallesi olarak e, çok e, istiyorum ki e, organiğimizi sunalım. Bilgilendik, daha da çok rahatız yani bu konuda. Bilgilenmediğimiz için daha e, cahillikten her şey gelir ya, ama bilgili olduğumuz zaman daha farklıyız yani.
Yani biz eğer bilinçli olarak organik tarım yaparsak ülkemizde yani büyük bir marka olacağımıza inanıyorum. yedi yıldır yapıyorum. yedi yıl içerisinde beş yıldır randımanımda hiçbir düşüş olmadı. Kalitede yüksek verimi elde ediyoruz. Bir de bunu bilinçli halde yaparsak bizim üretimimizde hiçbir zaman memnuniyetsizlik olmayacak. Bunu da biz sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın da organizesiyle yani buralara köyümüzde bir böyle bir örgütlenmeye önderlik yapıp bize de yardımcı ve önderlik, kılavuzluk yaptığı için de çok teşekkür ediyorum.